Tamam.
Ee, K H K sorunu sizin gündeminizde bir hassasiyetiniz var. Altılı Masa'nın gündemine de gelecek mi? Türkiye'nin en ciddi...
K H K şöyle söyleyeyim. Şimdi bakınız. Ben kanun hükmünde kararname ile görevlerine son verilenler. Söyledim. Bir, şimdi kişiyi atmışlar. Savcıya gitmiş. Savcı demiş ki ya soruşturulacak bir şey yoktur. E başlatmanız lazım. Başlatmam diyor. Hı hı. İki, savcıya gitmiş. Savcı takipsizlik kararı vermiş. Yapacak bir şey yok. Mahkemeye gidiyor.
Berat.
Mahkemeden beraat ediyor. Ne olması lazım? Başlatılması lazım. Hayır başlatmayacağız diyorlar. Bunların tamamını başlatmak. Hukuk devleti ise ki en iyi Taha Bey bilir e, aynı zamanda e, e, hukukçu.
Estağfurullah.
Bunların başlatılması lazım. Siz hukuk devletiyseniz vermişsiniz mahkemeye. Mahkemede beraat etmiş. Ben seni başlatmam. Niye başlatmıyorsun kardeşim? Şimdi hangi ile gitsem bir şekliyle kişi geliyor. Gittim diyor. Başvurdum diyor beni alın diye. Mahkeme kararını götürdüm, almayız. Savcının takipçisi kararını götürdüm, almayız. Yani o zaman biz hukuk devleti olmaktan çıkmışız. Devlet kinle, öfkeyle yönetilmez. Bu insanların, söyledim, altılı masa inşallah iktidar olacağız. Bunların beraat eden kişi görevlerine iade edeceğiz. Bana diyorlar ki siz FETÖ'cüleri mi iade edeceksiniz? Ya mahkum olan kişiyi zaten ben iade edemem ki. Benim öyle bir yetkim yok. Yasalar da buna izin vermiyor zaten. Onlar için ancak af kanunu çıkması lazım. Ama beraat etmiş kişiye, takipsizlik vermiş kişiyi bizim görevine başlatmamız lazım.
Evet.